Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Çarşamba günü haftanın üçüncü günü on bir Eylül ve Borsa İstanbul yüzde iki nokta on iki düşüş yaşadı. dokuz bin dört yüz on dokuz puandayız. Evet arkadaşlar, e, endeks artık direnç ya da destek gibi kavramları tekniksel olarak kaybetti. Bundan sonra sert düşüşler oldu, olabilir ve bugün de oldu. Bugün arkadaşlar beş yüz hisse azaldı, değer kaybetti. on bir tane hissenin değeri değişmedi. Ve arkadaşlar altmış dört hisse sadece yukarıda kaldı, arttı. Yani gördüğünüz gibi beş yüze altmış dört, yani beş yüz on bire altmış dört diyebiliriz. Azalanlara baktığınızda inanılmaz bir oran. Holding hisselerinde sert düşüş var. Bu da piyasanın, e, piyasadaki olumsuz havanın etkisi denilebilir, yüzde üç nokta otuz yedi. Ve Sanica Isı Sanayi Anonim Şirketi arkadaşlar, o da bugün yüzde dört nokta elli iki günü negatif tamamlayan bir hisse. Bölünmeden sonra düşüş sert bir şekilde devam ediyor hissede. Son bir ayda e, yüzde sekiz nokta yetmiş dokuz, son altı ayda yüzde otuz bir nokta altmış iki değer kaybetmiş. Yılbaşından beri yüzde otuza yakın değer kaybetmiş Sanica Isı. Bugün kayıtlı sermaye tavanının tescili ile ilgili bizlere bilgilendirmede bulundu. Ee, bu da tartışılıyordu daha önceden alındığı gibi tescil ama bugün bu kap bildirisi geldi arkadaşlar. beş yüz milyonluk kayıtlı sermaye tavanı on milyara çıkmış, onaylanmış, yani yönetim kurulunda da kabul edilmiş, bu artık tescillenmiş. Çünkü bu e, Ticaret Sicil Bakanlığı tarafından yayınlanmadığı tartışması vardı. Şirket e, bunun onaylandığını belirtse de dünkü Ticaret e, Türkiye Ticaret Sicil Gazetesi'nde tescil yayınlanmış. Daha yeni yayınlanmış arkadaşlar. beş yüz milyonluk sermaye, yani yüzde dokuz oranında kayıtlı sermaye tavanı on milyara çıkmış. Evet, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız her şartta sizler için. Burada Borsa İstanbul haberleri sunmaya devam ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Ve e, sağduyulu bir şekilde Borsa İstanbul'a bakmak gerekiyor şu anda. Uzun vadede BIST elli özel hisselerine yapılan yatırımlarda zarar edileceğini düşünmüyoruz ama çok uzun vadede, uzun vade diyelim bunu yani net olarak. Çünkü şu anda önünüzü görmeniz mümkün değil arkadaşlar. Fed'in faiz kararı geldi. Fed belki faiz indirdiğinde bir daha işler değişebilir. Selamlar, saygılar.